Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir video yapacağım. Bu videoyu benim dışımda yapan yoktur. Çünkü benim dışımda saçını bu kadar uzatan yoktur.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace.
Koronanın başladığı zamandan beri kuaföre gidemedim ve kuaföre ara ara açıldı.
Another dare.
Ben güvenip gidemedim. Ve daha sonra en sonunda bu saçlardan kurtulmak istediğime karar verdim. Dur, kameraya bakarak konuşuyorum. Nasıl kurtulacağımı düşünüyordum. Hani kuaföre falan bir cesaret edip gitmeyi düşündüm. Ondan sonra daha sonra işte baktım tamamen 3'e veya 5, 3 çok kısa olur da 5'e falan vurdurmayı düşündüm. Yani onu düşündüm en son. Ondan sonra da baktım annem bu işi hallederim dedi. Bakarım nasıl olacak. Covid-19'u dahil etmek istiyorum başlığı aslında açıklamaya da koyabilirim, bilmiyorum. Çünkü Covid-19'un saçlarımı uzatmamda büyük etkisi var. Yani 2 yıldır saçlarımı kestirmiyorum. 2 yıl 2 ay falan oldu. Hatta daha da var. Çünkü Mart'ta saçım yavaş yavaş uzamaya başlamıştı. Mart 2019'dan bahsediyorum. Ondan sonra işte yaklaşık Ocak veya Şubat'ta işte en son şeydim yani kestirmemiştim. En son kestirdiğim Ocak'tı işte. Ocak 2019'da öyle hatırlıyorum. Yani Mart'ta da kestirecekken son anda şey işte korona falan devreye girdi. Karantinalara başladı. Onun dışında ne olmuştu? Kuaförler yasaklanmıştı. Kapatılmıştı. Ondan sonra kuaförler işte bu 2 yıl içerisinde bir açıldı, bir tekrar yasaklandı, bir açıldı. Bu arada İstanbul'da oturuyorum. En tehlikeli yerlerden bir tanesi. O yüzden hiç güvenemedim kuaförlere. Daha sonra da uzadığı için biraz utangaçlık başladı. Doğruyu söylemek gerekirse. Ön konuşmasını hazırlamak istedim bunu. Covid-19'dan dolayı asıl etken bu işte saçlarımı kestirmememin. Ve 2 yıl 2 ay, hatta 2 yıl 4 ay sürede, şu an Mayıs ayındayız. Bunu kim bilir ne zaman göreceğiz o da bilmiyorum. Mayıs 2021'deyiz. Mayıs'ın son haftası, hatta 24 Mayıs'tayız. Onu da tarih bilgisi vereyim ki hani ona göre aklınızda canlansın ne zamandır kestirmedim. Saç kesim kısmını izleyeceksiniz. Orada hiç konuşmamız, diyalogumuz olmayabilir annemle falan. Daha önce hiçbir videoma katılmadı çünkü doğru düzgün. Hatta hiç katılmadı diye hatırlıyorum. O yüzden yani o konuda hani belli bir konuşma dönmeyebilir. Aramızda konuşsak bile siz duymuyor olabilirsiniz. Son çekimi de beraber yapmayabiliriz. Sonra da isterseniz annenle video çek falan bir şekilde denerim. O zaman videoya geçelim.
Haydi bismillah. Girdik bir cesarete, bakalım ne olacak.
Saçının boyunu bilemem.
Saçın boyunu. Bilmiyorum yani 2'de 3 oldu. Ya tamamen gitsin de. Çok da şeyim yok. O da bir yandan kameraya bakıyorum. Şeyden dolayı arkadaşlar. Ah yavaş yavaş. Gidiyor şu an artık gitti. Bundan sonrası şey artık. Buradan kaçarı yok. Az mı keseyim çok mu keseyim şey yapma, artık bu riski aldım. Yani kısa da olursa olsun artık. <laughs> Kel olursam da zaten çoğu kişinin işine gelecek. Bakalım ne olacak. Bu arada normalde saç kesimi nasıl kesilir falan böyle kesilmez diye yorumlar gelir. İlla hani çok bilmiş de olur. Onlar şimdiden sesleniyorum. Profesyonel bir şey yapmıyoruz burada zaten. Normal evde korona döneminde nasıl oluyorsa, insan nasıl kesiyorsa. Ben tabii anneme şu an kestiriyorum. O da biçmeye meyilli <laughs> saçımı. Allah alamadım saçı. <laughs> Saça bakın ya. Oğlum bağışlasam para eder bunlara. Vallahi bak. <laughs> Gerçi bağışlamak parayla olmayacaktım. Koronanın başından beri uzattığım için.
Tabii saçlar kesince daha rahatladı.
Hadi bundan sonra beni evde tutan nasıl tutuyor bakalım. Saçlar gittikten sonra. Gerçi bir dakika daha kötü lan. Keltoş olarak çıkmak istemiyorum. Bu arada şu an kendimi görüyorum gibi oluyor ama uzaktan net göremediğim için ben de netlik gidiyor uzağa tam görünce. Bir de ışık ayarladığım için yüzüme net bakamıyorum. İyice yaklaşmam lazım. Çok garip oldu saçlar. Yok mu önümde uzun saç? Bu çok uzun değil. Pişmaniye gibi oldu. Bu ne? Dağılıyor. Elime aldığım saç dağılıyor. Bu kısmın sonunda bir şey yapacağım arkadaşlar. Bunun kapanışını bugün çekemeyebilirim. Buradan temizlenmesi var bir de bunun çünkü. Bu riski aldık. Bu riski herkes yapmıyordu bu arada. Ya böyle video çekme cesareti yapan tek insan. Normalde bu tarz şeylere hiç cesaret edemem ama bir de cesaret edip videoda etmem.
Fazla, yoğun, yoğun bir saç var.
Ve sen bu işi çok eskiden yapıyordun değil mi anne? Hani böyle evde saç kesme olayını.
Öğrencilerle kesmiştim.
Bu arada benim saçımı ilk kez kesiyor annem. Daha önce öğrencilerini kesmiş. Ben de ona güvendim ama bakalım. Ama şimdiye kadar inşallah iyi gitmiştir.
Şu anda upuzun saçtan geri ana geri tek geri <laughs> saçım yok. <laughs> Saç kalmamış. Upuzun olan hiçbir şey kalmamış. Garip oldum. Neyse arkadaşlar zaten çok iyi aldığı için test ettiğimizde bu şeyleri alıyor olabilir. Makinenin sesini çok sağlam alıyor olabilir. Ha, buraları normal diyorsunuz. Makineyi sus kapadı şimdi. Kesim aşamasındayız. O yüzden bu kısımları hani alt yazı falan eklemek zorunda kalmış olabilirim. Yani şu an zaten görüyorsunuz eğer eklediysem. Bir bakalım. Evet, ne hale geldik. Evet, şu an deliye döndük. Saçım başı yolmuş delilerdenim. Son hali nasıl arkadaşlar?
Geriye mi alayım, öne mi alayım?
Ha?
Daha mı şey olsun, daha mı kısa?
Bilmiyorum, kafana göre artık bu saatten sonrası mı kalmış, saçlar gitmiş. Bir dakika bir şey göstereceğim. Arkadaşlar burada bayağı bir tomak var. Bunu size yakından göstermek istemiyorum. Sonuçta saç yani. Hah, tamam. <laughs> Konu mankeni gibi duruyor annem arkadaşlar, kameraya çıkıyor. <laughs> Neyse, ileride bu arada annemle video gelmesi istiyorsanız tabi böyle bir video değil tabi, bu ilk tanıştığınız video biraz garip ve acı, gaddarca bir video gibi oldu. <laughs> Bir de saçımı kesiyor ya. Nasıl bir tuhaf hissettim. Ama bilmiyorum, video gelmesi istiyorsanız değişik videolar yaparız yani. Bir önerilerde bulunun bakalım, hoşumuza giderse. Değil mi? Neden olmasın? Evet. Kafatasına çok yaklaştı. Lütfen.
Şu an.
Bir sağlıkçının kafatasını yok etmek istemezsin diye umuyorum.
İstemem. Bu sağlıkçı ileride birçok hastaları iyi edecek. Tabii ki istemem.
<laughs> Hazır bu moddayken söyleyeyim. Benim yani sakallar da böyle çok sert arkadaşlar. Keserken bu makineyle özellikle keserken ben de bazen acı çektiğim <laughs> oluyor yani sakalımı ararken falan yavaş almam gerekiyor. Bilmiyorum yapımdan mıdır, başka bir şeyden mi, sakallarım, saçlarım hep sert oluyor büyük ihtimalle. O yüzden kuaförler hani şey yaparken yıkayıp da şey yapıyor. Ben makineyle hani direkt aldığım için kuru olsun yani makine ıslansın falan zarar görsün istemediğimden, onu ayarlayamam diye düşündüğümden kuru aldığımdan daha sıkıntı. Tabii bunu çoğu yıkayarak yapıyor. Kuaförler de öyle yapar. Biz hani bizde bir kuaförlük yok. Annem de yıllar önce. Kaç yıl oradan ne? 20-30 oldu mu? 30 değildi lan, 30. 30. <laughs>
16-17 yıl olmuştur.
Yani 20'ye yakın işte. 20 yıl önce yapmış en son. Yani o yüzden nasıl kestime değil sonuca <laughs> odaklanın.
Küçükken de kesiyordum senin saçlarını.
Ha, beni kesiyor muydun? Ben hiç hatırlamıyorum. Yani çocukluğumu hatırlamıyorum.
Kesmiştim.
5 yaştan öncesi yok bende. Niye daha da yavaşladın ya? Allahu Ekber. Allah Allah. Arkadaşlar annem de şöyle. Ya böyle bak. Hızlı hızlı gösteriyorum. Şu makine diyelim.
Ya da şöyle <laughs> Elimi biçti. İmdat. İmdat kelle. Aa kelle. Kelle paça yapacaklar beni. Ay ay ay. İmdat. Aa sivilceler patladı. Allah. Aa.
Bırakayım mı?
Allah ekber. Allah ekber. Allah ekber.
Çok ısındı bu. Makine çok ısındı. Biraz durması lazım makine.
Allah ekber. Oy buralarda.
Baksana bir ellesene makineyi.
Oy oy oy. Ay kafa. Saç çok buradaydı.
Çok biliyorum. Al.
Ver hazır gelince.
Biraz da sen yap.
Allah makine tutulmuyormuş. Şunu acele etsin acaba.
Vallahi ben şey yapamam. Bak gel bakalım bak nasıl gidiyorsun. Ha sen daha iyi yapıyorsun ya.
Güzel şöyle bitirdik. Artık ben buradan kaçış. Şunu bir şeyle tutmam lazım. Eldiven yok mu ya? Çok yanıyor. Çok sıcakmış lan. Makine patlamasın şimdi. Kafam <laughs> alev almasın. <laughs> Viral olmuyorum anne.
Patlamaz.
Kafam yanıyor.
Al.
<laughs> Kafam yanıyor moduna girme. Çünkü odağa oynanmış kafam. Artık kendim de el atmak zorundaydım arkadaşlar. Kesiyor muyum onu da anlamıyorum. Bir saatten sonra Arkadaşlar bu kısımda makinenin sesinden de anlayacağınız üzere makinenin sesi az geldiği kısımlarda ayarı kısık oluyor. Ve tarakta en son çıkarmıştık daha az önce kesilsin saçın diye.
Yerden gitti.
Ama makinenin orada sesinden gürültüsünü anlayacağınız üzere yanlışlıkla ben onu en hardcore moduna, yani en kısa moduna almışım.
Bence daha şey oldu. Şuraları makasla yukarıları keseyim daha rahatlar mısın? Ya saçıyorum anne artık burayı temizleyeceğiz.
Ondan önce bir gereksiz konuşma oldu, onu kestim.
Tamam. O önemli değil de biraz daha keseyim mi? Kısaltayım mı? Şu kısımları çok ya.
O yüzden de orayı saçım mahvoldu.
Arkadan mı? Ha, ya.
<laughs> Bilgilendirme olarak bunu söyleyeyim dedim.
Kes gitsin kes ya artık. Bakın önleri komple aldım. Kendim aldığım için bakın bayağı sıfıra vurdum. Hepsi keltoşlar gibi yapacağım kendimi. Yani en son kendimi çukurdaki keltoşlara mı döneceğim, ona mı döneceğim, neye döneceğim bilmiyorum. Çok parlıyor. Neyse arkadaşlar beni böyle görün biraz. <laughs> Şu an çok iğrenç gözüktüğümün farkındayım. Ama bunu tam kesilmiş halini göstereceğim. Birazdan siz hemen göreceksiniz.
Evet, son halimi görmek istiyor musunuz arkadaşlar? Biraz elimin ayarını kaçırdım. Evet. Şu anda hani ilk kesimi daha. O yüzden tam oturmadı. Bir iki güne kendine gelir. Ben makinenin gazabına uğradım diyelim. Elim tuşa çarpmış orada kesmeye çalışırken en son ben kendim kesiyorum bırak diye girdim. Şuradan girdim hatta. Bilmiyorum, bence çok da iyi olmadı o geliş. O gelişten sonra en yakın toparlamaya çalıştım. Ben kendim geri kalanı kendim hallettim. Artık çünkü annem bana bir şey olacak diye biraz tedirgin davranıyordu. Arkadan göstermeyeceğim. Ensem açıldığı için
Ensem sivilceli durumda olduğu için onları göstermeyeceğim. Bir iki gün tedavi görür, ondan sonra gösterebilirim. Ha bu arada gözlerim ağlamadım ha. Kel oldum diye ağlamadım. Duş alıp duştan çıktım da. Hatta üstüm değişmişti de. Evet, şurada aynadan arkamı görüyorsunuz ama göstermeyeceğim. Hadi göstereyim. Bakın bu açıdan göstereceğim. Böyle işte bu kadar. Biraz kızarıklıklar işte o sivilcelerden dolayı. Şu açıdan göstereyim, bu açıdan daha mı iyi? İşte tamamen dimdik kel kafa. Şöyle göstereyim. İyice selfie moduna bağladım ben de. İşte böyle arkadaşlar. Bu açıda biraz yüzüme nur inmiş gibi ama. Böyle sakalları da kestim. Sakalları da elden geçeyim dedim. Duş alacaktım çünkü. Saç bayağı kel oldu. Şu an siz ışık parladığı için biraz şey görüyorsunuz ama bir iki güne toparlayınca, hafif uzayınca <laughs> 3 numara gibi gözükür herhalde, umuyorum. Baksana kafamdaki damarlar mamarlar hepsi gözüküyor. Çok iyi. İlk defa kel oldum arkadaşlar. En son 10 yaşında, 12 yaşında falan olmuşumdur herhalde kel. Ama bayağı rahatlı insan. Yemin ederim çok rahatladım. Bu açıdan biraz kötü gözüküyor. Böyle son halim bu arkadaşlar. Bundan sonra videolarım webcam'li gelecek. Oradan anlarsınız kamera şeyi. Bu videoyu bugün çektim. İlk videosunu bugün gündüz çektim. Kesim aşaması yaklaşık tam olarak 59 dakika sürdü. Yüksek kalsın bari onlar dedim, olmuyor. Dedim olmuyor. Ben hepsini birden girdim bir şekilde. Ya ilk defa kendimi tıraş ediyorum ya. Olacak bu kadar. Biraz uzayınca daha karizmatik durur herhalde, bilmiyorum. Siz nasıl buldunuz? Kel halim böyle. Kel halimi merak ediyorsunuz. Nasıl olur? Hep uzun saçlı görmediniz. Hatta ilk defa uzun saçlı ve savura savura o kadar net gösterdim. Arada bir canlı yayınlarda hafif uzun halimi görüyordunuz. Yakın arkadaşlarım biliyor benim uzun saçlı halimi bir tek. Onun dışında bu arada <laughs> oğlum kendime tamam çirkin gibi hissediyorum. Bir tuhaf hissediyorum da. Yalnız vlog moduna da girdim ha şu anda. Çaktırmayın. Yani daha bir özgüvenli vlog çekiyormuşum gibi oldum lan. Oo, sert bakış da tabii. <laughs> Neyse arkadaşlar, bunu çok uzatmak istemiyorum ki 5 dakika olmuş. Bunun ara kısımlarını keseceğim. Like ve yorumları çok önemli. Özellikle bu video için. Bu video için bir gün kendimi değiştirdim ya. Upuzun saçtan kısacık saça girdim, kafam üşüyor. Valla odam sıcak diye yine fena değilim. Şu an hafif esinti var. Salonda falan gezerken beynim üşüdü ya. Yeni duş aldım bir de, belki ondandır.
Ama çok rahatlıyor insan. Yani uzun saç biraz başa dert. Onu şey yaptım. Neyse vloglar çekeyim mi ne arada? İçerik sunun ama bana boş boş böyle konuşmamı da sevenler var. Hani bir yandan içerik sunun, hem bir yandan bir şey yaparken hem de boş boş konuşayım. Yine aynı şey yapayım. <laughs> Neyse hoşçakalın, kendinize bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz eleştiri, yorum falan her şeyi yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi takılın. Yorumları anında cevaplayacağım. Gördüklerimi özellikle anında cevaplayacağım. Şu yoğunlukta bir de şu dönem 1 Haziran'a kadar bayağı yoğunum ve bu videoyu gerçekten şu an ya yarın atmış olacağım ya da videonun çekildiği gün atmış olacağım. Gündüz çekimlere başladım. Gecesine de yayınlayacağım. Allah izin verirse bir internetimdeki yavaşlığa göre durum değişti tabi. Daha editini yapmadım bunun. Ve şu an edit için kısıtlı zamanım var. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.